Pardon, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Nasıl lan?
Mikail, bugün Mehmet'i gördüm. Üniversiteden çıkmış eve gidiyordu.
Ne yapayım anne? Ben de Ali'yi gördüm, o da okulu bırakmış.
İlin çocuklarından bana ne?
Mehmet kimin çocuğu anne?
O...
Ne?
Lüzumsuz lüzumsuz konuşma be.
Ne lüzumsuz lüzum? Sen ne alakası var? Mehmet'i söylüyorsun.
Ne oldu oğlum?
Oğlum çok kötü prolif oldum ya.
Ne?
Prolif.
O ne demek lan?
İshal oldum. Oha.
O ne demek oğlum?
Muzaffer götümden işiyorum, götümden işiyorum.
Ha? Şunu da işte bana prolif murolif ne bileyim.
Ananı sikeyim.
Gel.
Ben yokum.
Neredesin sen?
Sana söylemedim mi? Kızlarla Barcelona'ya gideceğim.
Allah Allah ya. Ben zaten evde işim var ya. Şu salonu falan çekeceğim ben. Ayten de gelecek bizim sabahtan. Sen git ya. Sen git. Git sen.
Abi çok güzel video fikir buldum. Ben Korece konuşacağım, sen de Türkçe tercüme edeceksin.
Vallahi var ya süper fikir ha. Kimse yapmamıştır bunu ha. Hadi git, hadi git, hadi git.
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim bari oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh.
Pardon, camı bir açar mısınız? Ay ne istiyorsun be sapık? Te şuradaki marketten beri size doğru yürüyorum. Acaba mümkünse size yürüyebilir miyim?
Ay git be manyak.
Benim bebeksi sıfatıma tokat attığınızın farkında mısınız? Defolun gidiyorum ben. Fucking to going. The fucking to going buradan.
Mutlu Cadılar Bayramı.
Cadı ne ya? Muharrem ayı, aşure ayı gel.
Kanka oy verdin mi sen? Evet. Peki fotoğrafını çekip Instagram'a veya Twitter'a attın mı?
Yo. O zaman al geçerli olur oyun. Gerizekalı.
Abi ne yapacağız bu borçları ya?
Ya Erhan ne yapayım? Bankaya gittim. Banka ben burada oturuyorum diye adam beni içeri aldı. 3 tane şubeyi kapatmışlar benim yüzümden. Ben ne yapayım? Allah.
Abi yol yok diyorum, Mercedes'e biniyor.
Ya sen onu niye karıştırıyorsun? Mercedes'e ne alakası var borçların ya? Al sana da bir çektirdim. Gel buraya. Gel buraya.
Hacı bu internet donuyor ya.
Donuyorsa üstümü kapat, üşümesin.
Hacı bir ölsen de helvanı yesek. Vallahi bir öl canım. Harbiden helva çekti. Bir gebersen böyle soğuk şakalarından da kurtuluruz en azından. Bir öl ya.
Ekstra soğan halkası ister misiniz? Tamam. Tuvaletin şifresi. Tuvaletin şifresi fişin altında yazan kodda. Evet. Sipariş vermek isteyen var mı bu taraf?
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben ana.
Biz Ataşehir çocuğuyuz ya. Gel Migros'un oraya gel. Kapat lan. Allah Allah.
Heriflere bak.
Aa, penguenler çık. Neyse sonra gideriz. <laughs>
Ay Figencim hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Annengin nasıl?
İyiler sağ ol.
Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan. Hayır. Tamam gel ama otur izle o zaman. <laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız. Hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun.
Ya bu nedir ya? Ya evde peynir yok, yatağın içinden bozuk öyle tel cetveli çıkıyor ya. Bu kimin evidir Allah aşkına? Sen ben yokken bu yatakta buralarla mı yatıyorsun? Ha ne yok ki ben?
Şu bölümü de bir geçemedim ha.
Ya ben senin kartına alışveriş yaptım.
Kaç para?
1000 lira.
Kurban mı kestin? Allah kabul etsin. Bin ne lan? Bin diyor ya.
Bana da koysan kanka.
Bana da doldurabilir misin?
Selamun aleyküm. Yarın hava bülteninden çok kötü haber var. Çok acayip kar yağacak. Yani anlayacağınız götünüzü başınızı kapatın yani. Yeter yani. Burası Miami Beach değil. Yani lütfen dışarı abaza dolu. Sonra pandik yedik mi? Ay beni elledi diyor.
Ho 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 mutlu Noeller.
Kapıdan gel. Evdekiler uyuyor. Kapıdan gel.
Geliyor. Anne sen bunları niye kestin ya? Anne ben bunları canım bayramla şey yapacaktım. Göz, ağız bana yapacaktım. İşiz gücüz boğaz ya. İşiz gücüz tatlı ya.
Hadi sofra hazır hadi. Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika! Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Yine çok bir zalim sıçtım ya neyse. Aha tuvalet kağıdı. Aha şimdi sıçtın. Teyze avuçla yedin serde. O kedi kokuda boğulacaksın şimdi. O çok da pis kokuyor kardeş çağıramayız. Ne yapacağım, sıçtım altıma. Ay, aşkım.
Aa çok güzel çıktı lan.
Yazıyorum kardeşimle paylaştım.
Kanka yazısı da kaydettin değil mi?